Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde Üstad Hazretlerinin 10. sözünden ikinci hakikat var.
Hı hı.
Yani kainatın yaratıcısının sonsuz cömertlik, merhamet, yücelik ve onurunun yani gayretinin sonuçlarını ele alan bir metin bu.
Evet.
Amacımız da Bediuzzaman Hazretlerinin düşünce zincirini her cümleyi adım adım takip ederek kavramların birbiriyle nasıl sarmal bir şekilde bağlandığını sizin için biraz aydınlatmak. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Aslında temel soru şu. Eğer bir yaratıcı varsa, onun da sonsuz kerem, rahmet, izzet ve gayret gibi sıfatları varsa, bu sıfatların tam olarak karşılığını bulacağı bir sonuçlar diyarı, yani bir ödül ve ceza alemi olması gerekmez mi?
Mantıklı geliyor kulağa.
İşte Üstad Hazretleri bu metinde gözlemlerden yola çıkarak bu sonuca adım adım gidiyor.
Peki, ilk adım ne? Metnin başlangıcı şöyle, Bab-ı Kerem ve Rahmettir ki Kerim ve Rahim isminin cilvesidir. Burada hemen iki temel kavramla karşılaşıyoruz sanırım.
Aynen öyle, kerem yani cömertlik ve rahmet yani merhamet. Bunlar bizim çıkış noktamız. Üstad Hazretlerine göre bu durum doğrudan Allah'ın Kerim ve Rahim isimlerinin evrendeki bir yansıması, bir cilvesi, yani görünür hali. Bütün argüman işte bu iki temel üzerine inşa edilecek.
Anladım. Peki ikinci cümleye geçelim. Orada bu temele ne ekleniyor? Metin hiç mümkün müdür ki diye bir soruyla devam ediyor ve bu sıfatlara sahip bir yaratıcının mükafat ve mücazatta bulunmamasının mümkün olmadığını sorguluyor.
İşte burada resme iki yeni kavram daha giriyor. İzzet yani yücelik, onur ve gayret yani kutsal onur, hassasiyet. Demek ki önceki cömertlik ve merhametin yanına bir de yücelik ve dokunulmaz bir onur ekleniyor. Bediuzzaman Hazretlerine göre bu dört sıfat, kerem, rahmet, izzet, gayret, mantıken kendilerine yaraşır bir mükafat, yani bir ödül ve şaiste bir mücazat, yani yerinde bir karşılık veya ceza olmasını zorunlu kılıyor.
Yani ilk cümledeki o kerem ve rahmet sonuçlarını burada izzet ve gayret ile birlikte talep ediyor adeta.
Evet.
Sıfatlar varsa sonuçları da olmalı diyor.
Çok net.
Peki sonraki cümle bize dünyaya yani gözlemlediğimiz şeylere yönlendiriyor. En aciz, en zayıftan tut ta en kaviye kadar her canlıya layık bir rızık veriliyor. Haşiyede de rızıkın güçle orantılı olmadığı belirtilmiş. Bu ilk kavramlarla nasıl bağlanıyor peki?
Bu cümle, o ilk başta soyut gibi duran kerem ve rahmetin, yani birinci cümlenin en somut delillerinden biri olarak sunuluyor. Rızık meselesi.
Özellikle zayıflara verilen rızık.
Aynen.
Özellikle en zayıfın, en acizin en iyi şekilde beslenmesi, mesela yavruların durumu gibi, rızkın kaynağının kaba kuvvet ya da zeka olmadığını, ilahi bir cömertlik ve merhamet olduğunu gösteriyor. Haşiyedeki o yavrular, canavarlar, balıklar, tilkiler gibi örnekler de bunu iyice pekiştiriyor.
Demek ki gördüğümüz bu rızık dağılımı o başlangıçtaki kerem ve rahmetin bir kanıtı.
Tam olarak öyle. Birinci cümledeki kavramların somut bir delili bu.
Çok ilginç bir bakış açısı. Peki ya sonraki örnekler? Bahar, ağaçlar, meyveler, bal arısı, ipek böceği. Bunlar sadece rızık mı yoksa daha fazlasını mı ifade ediyor?
Daha fazlasını. Bu örnekler rızık konusunu, yani üçüncü cümleyi aşıp kerem ve rahmetin, yani ilk cümlenin ne kadar cemil, yani güzel ve ne kadar latif, yani ince, sanatsal olduğunu gösteriyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, ağaca giydirilen o çiçekli elbise, meyvenin o harika tadı, balın şifalı olması, ipeğin o zarafeti. Bunlar sadece doyurmakla kalmıyor. Aynı zamanda bir ikram, bir sanat eseri sunuyor.
Anladım, estetik bir boyut katıyor.
Aynen. Dolayısıyla baştaki kerem ve rahmet kavramlarını cümle 1, hem rızıkla cümle 3, hem de bu estetik boyutla delillendirmiş oluyor.
Peki ya evrendeki o muazzam düzen? Güneş, ay, dünya, her şeyin görevini tıkır tıkır yapması?
İşte bu nokta ikinci cümlede karşımıza çıkan izzet, yücelik ve celal, görkem, ululuk kavramlarına bağlanıyor doğrudan.
Hı hı.
Yani her şeyin en büyük gezegenden en küçük mikroorganizmaya kadar mükemmel bir itaat içinde sınırlarını bilerek görevini yapması, evrenin muazzam bir güç, bir onur, bir izzet sahibi tarafından yönetildiğini gösteriyor Üstad Hazretlerine göre.
Kozmik bir disiplin gibi.
Evet, bu kozmik düzen, o izzet ve celalin bir yansıması. Böylece argümanımız ne yapmış oldu? Kerem ve rahmetin yanına izzet ve celalin de varlığını evrendeki bu düzenle kanıtlamış oldu.
Annelik şefkati örneği var bir de. Çok etkileyici gerçekten. Aslanın yavrusu için kendini tehlikeye atması, tavuğun civcivleri için saldırması, hatta incir ağacının çamur yiyip süt gibi tatlı meyve vermesi. Bu nereye oturuyor bu yapıda?
Bu doğrudan rahmete, yani ilk cümleye güçlü bir dönüş yapıyor. Şefkat, özellikle annelik şefkati, rahmetin en dokunaklı, en açık tecellilerinden biri olarak sunuluyor.
Evet, çok net görülüyor.
Haşiyedeki örnekler de çok çarpıcı çünkü bilinçsiz gibi görünen varlıkların, hayvanların, bitkilerin bile bu ilahi rahmet adına kendilerini aşan bir fedakarlık göstermesi, bu duygunun kaynağının bireysel olmadığını, ilahi bir yansıma olduğunu düşündürüyor.
Aynı zamanda yavruların beslenmesi yönüyle de Rızık konusuna bağlanıyor galiba. Üçüncü cümleye yani.
Kesinlikle hem rahmete, cümle 1, hem de rızıka, cümle 3'e bağlanıyor.
Şimdiye kadar baktığımızda kerem, rahmet, izzet, celal, gayret gibi sıfatların varlığına dair pek çok delil sunuldu. Rızık, sanat, düzen, şefkat. Metin sonra şöyle bir toparlama yapıyor. Bu alemin mutasarrıfının madem nihayetsiz böyle bir keremi, nihayetsiz böyle bir rahmeti, nihayetsiz öyle bir celal ve izzeti vardır. Sanki bir ara sonuç gibi.
Aynen öyle. Bir ara sonuç. Önceki tüm deliller, rızık, cümle 3, sanatlı ikramlar, cümle 4, kozmik düzen, cümle 5, şefkat, cümle 6, özetlenerek başta ortaya konan o temel sıfatların yani kerem, rahmet, celal, izzetin varlığı artık kesinleşmiş oluyor. Şimdi Üstad Hazretleri bu kesinleşen sıfatların zorunlu sonuçlarına geçiyor.
Ve o sonuçlar da şöyle ifade ediliyor. Nihayetsiz celal ve izzet edepsizlerin tedibini ister. Nihayetsiz kerem, nihayetsiz ikram ister. Nihayetsiz rahmet, kendine layık ihsan ister. Bu biraz ikinci cümlenin tekrarı gibi mi geldi bana?
Tekrarı değil de ispatlanmış hali diyebiliriz. İkinci cümlede bir soru, bir gereklilik olarak sunulan şey, şimdi önceki delillerle cümle 3'ten 7'ye kadar olanlarla desteklenmiş olarak kesin bir dille ifade ediliyor. Yani celal ve izzet, yücelik ve onur, kaçınılmaz olarak mücazatı, adaletin yerini bulması, edepsizliğin karşılığını görmesi, kerem ve rahmet ise zorunlu olarak mükafatı, ikram, ihsan gerektirir.
Anladım. Sıfatlar ve sonuçları arasındaki o mantıksal köprü burada kurulmuş oluyor.
Tam olarak.
Fakat hemen ardından bir sorun ortaya konuyor. Bu dünya fani, kısa ömürlü ve bu büyük sıfatların tecellileri burada çok sınırlı kalıyor. Üstad denizden bir damla gibi diyor.
İşte bu çok kritik bir nokta. Dünyanın yetersizliği. Gördüğümüz onca kerem, rahmet, celal, izzet ve bunların gerektirdiği o mükafat ve mücazat, bu kısa ve kusurlu dünyada tam karşılığını bulamıyor. İşte bu durum Bediüzzaman Hazretlerine göre mantıksal bir zorunluluk ortaya çıkarıyor. O kereme layık bir dar-ı saadet, mutluluk yurdu ve o celal ve izzete uygun bir dar-ı mücazat, ceza yurdu olmalı.
Yani ahiret olmazsa?
Dünyada gördüğümüz o rahmet bile, özellikle zulüm görenler düşünüldüğünde tam anlamını bulamaz. Hatta bir nevi azaba dönüşebilir o zaman.
Bu yüzden ahiret şart.
Zalimin güçlü, mazlumun zayıf bir şekilde bu dünyadan göçüp gitmesi de bu argümanı destekliyor sanırım. Adaletsizlik yani.
Kesinlikle dünyadaki bu bariz adaletsizlikler, Celal ve İzzet'in, cümle 5-8'de bahsettiğimiz, gerektirdiği tam adaletin ve rahmet ve keremin, cümle 1-8'de bahsettiğimiz gerektirdiği tam karşılığın ancak bir mahkeme-i kübrada, yani büyük mahkemede tecelli edeceğini gösteriyor. Bu da önceki maddedeki ahiret gerekliliğini adalet perspektifinden güçlendiriyor. Neden ödül ve cezanın bu dünyada tam verilmediğini de açıklıyor bir yandan.
Peki insanın rolü ne bütün bu denklemde? Metnin sonlarına doğru insana dönüyor ve görevini yapmazsa cezasız kalmasının mümkün olup olmadığını soruyor.
Burada odak noktası insan ve onun sorumluluğu. İnsandan beklenen bir karşılık var Üstad Hazretlerine göre. Rabbinin kendini tanıtmasına iman ile, sevdirmesine ibadet ile, nimetlerine şükür ile karşılık vermek.
Peki ya vermezse?
İşte bunları yerine getirmemek, Rabbin izzet ve gayretine yani cümle 2, 5 ve 8'de geçen aykırı düşer. Dolayısıyla bu da mantıken bir mücazatı, cümle 8 ve 10'da konuştuğumuz gerektirir. İnsanın eylemleri ilahi sıfatların sonuçlarıyla doğrudan ilişkilendiriliyor burada.
Ve son cümlede madalyonun diğer yüzü, yani iman, ibadet ve şükürle karşılık verenlere ebedi bir saadet verilmemesi mümkün müdür diye soruyor.
Bu da argümanın zirvesi ve tamamlayıcısı oluyor. Kendini tanıtan, sevdiren, sonsuz nimetler veren Rahman ve Rahim olan Allah'ın, ona iman, ibadet ve şükür ile karşılık veren kullarına kendi kerem ve rahmetinin cümle 1, 4, 8'de gördüğümüz mutlak bir sonucu olarak dar mükafat yani bir ödül yurdu ve saadet-i ebediye yani sonsuz mutluluk vermemesi düşünülemez.
Yani bu sonuç hem baştaki kerem ve rahmete.
Hem de adalet, cümle 10 ve insan sorumluluğu cümle 11 ilkelerine uygun nihai bir sonuç oluyor. Bütün argümanı tamamlıyor.
Özetlemek gerekirse, Bediüzzaman Hazretlerine göre dünyada gözlemlediğimiz her cömertlik, her merhamet, her düzen, hatta ilahi onurun her bir yansıması bizi kaçınılmaz olarak daha adil, daha tam bir karşılığın verileceği bir ahiret alemini işaret ediyor. Gördüğümüz her şey aslında daha büyük bir resmin ipuçları gibi.
Tam olarak öyle. Belki de bu incelemeden sonra sizler için akılda kalması gereken düşünce şu olabilir. Etrafınızdaki dünyaya, mesela yediğiniz bir meyveye, şahit olduğunuz bir fedakarlığa, gökyüzündeki o kusursuz düzene, Üstad Hazretlerinin bu merceğinden baktığınızda bunlar size sadece geçici, anlık olaylar mı gibi geliyor, yoksa sonsuz bir kerem ve rahmetin, aynı zamanda bir izzet ve celalin fısıltıları mı? Ve bu fısıltılar sizin için ne anlama geliyor? Daha kalıcı bir adalet ve mutluluk vaadini taşıyor olabilir mi acaba?